من أجل تدعيم المسار الديمقراطي،
وأحترم حرية اختيار الشعب.
Cezayir'de tartışmalarla geçen seçimleri tekrar kazanan Cumhurbaşkanı
وأحترم حرية اختيار الشعب.
أقسم بالله العلي العظيم
Abdülaziz Buteflika yemin ederek görevine başladı.
أقسم بالله العلي العظيم
أن أحترم الدين الإسلامي وأمجده
Tekerlekli sandalye ile törene katılan Buteflika, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin ettikten sonra kısa bir teşekkür konuşması da yaptı.
أن أحترم الدين الإسلامي وأمجده
وأدافع عن الدستور
وأدافع عن الدستور
Cezayir Meclisi'ndeki en büyük İslami eğilimli gruplardan
وأسهر على استمرارية الدولة.
وأسهر على استمرارية الدولة.
Yeşil Cezayir Bloğu ve Adalet ve Kalkınma Cephesi Partisi yapılan seçimleri tanımadıklarını açıklayarak töreni boykot edeceklerini duyurmuştu.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين.
Cezayir'de yaklaşık on beş yıldır ülkeyi yöneten ve geçtiğimiz yıl kısmi felç geçiren yetmiş yedi yaşındaki Abdülaziz Buteflika, sağlık sorunları nedeniyle halkın önüne hiç çıkmadan oyların yaklaşık yüzde seksenini alarak dördüncü dönem Cumhurbaşkanlığına seçilmişti.